S R C beş tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sizlere şu anda Tellioğlu Un Fabrikası'ndan sesleniyoruz ve bugün e, gıda mühendisi Mehmet Uçar'la birlikte olacağız. Bize bugün e, itibariyle e, yürürlüğe giren bir tebliğ var. E, Tarım, Gıda Tarım ve Orman, Gıda Tarım Bakanlığı tarafından yapılan bir tebliğ bu. E, un tebliği var. Bu neyi e, gösteriyor? Ne getiriyor? Nasıl olacak pratikte? İnsanların aklında e, bir takım sorular var. Bu soruları soracağız kendisine. Öncelikle programımıza hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Evet. Şimdi bu e, Türk Gıda Kodeksi e, buğday unu tebliği diye geçiyor değil mi? Bu resmi ismi bu şekilde geçiyor. Bu nedir? Ne zaman e, çıkmıştı? bir Temmuz'dan itibaren yürürlüğe girmesi nedir? Biraz bilgi alalım.
Şimdi bu tebliğ bir Temmuz'dan itibaren yürürlüğe girdi. Bu tebliğin getirdikleri şudur. Yeni yönetmelikte unlarımızın e, eskiye oranla birazcık daha randımanların yükseleceği, birazcık daha içerisindeki protein, vitamin ve mineraller açısından biraz daha yükseleceğinin göstergesidir.
Evet.
Şimdi eski tebliğde e, şöyle bir şey vardı. Ekmekli unlar işte altmış beş küllü unlardan yetmiş iki yetmiş dört randımanlı e, unlardan yapılıyordu. Yeni tebliğde bu randıman miktarları birazcık daha yükselterekten insanların sağlığı açısından e, biraz kül miktarları yükseltildi, biraz protein yükseltildi ve daha sağlıklı bir ekmek yapımına doğru yönlendirildi.
Evet. Mehmet Bey, şimdi kül miktarı deyince şimdi biz e, tabii ki teknik e, anlamda o konuları bilemeyiz. Şimdi orada kastedilen nedir? E, bizim bilmemiz gereken orada e, bilmemiz gereken kadarı nedir?
Yani bizim burada insanların anlayabileceği kül miktarı demek, e, buğdayın içermiş oldukları bazı bir takım element şeyler vardır, e, organik maddeler vardır ve bir de inorganik maddeler vardır. İnorganik madde açısından birazcık daha zenginleşmiş oldu. Kısacası randıman miktarları eskiye nazaran biraz daha arttırılaraktan ekmeğin beyaz yapısından birazcık daha sarıya doğru bir renk alması sağlandı. Yani insanların anlayabileceği olay bu. Şimdi kül dediğimiz zaman normalde aslında yanıp yanmayan kısımlar diye ayrılması lazım. Ama burada e, doğru.
Onlar çok ayrıntı, o kadara girmeyelim biz. Evet. Ama kül tabiri yani bizim bildiğimiz kelime e, sözlük anlamı e, şeklinde algılanmasın diyor.
Şöyle anlatayım. E, bir yüz kilo undan bir yetmiş randımanlı un almak var. Bir yüz kilo undan yetmiş sekiz seksen randımanlı un almak var. yetmiş sekiz seksen randımanlı undaki E, kül miktarları diğer unlara göre biraz daha yüksektir. Devletin yapmak istediği de budur.
Evet. Peki şimdi bu olayın teknik anlamda e, izahı bu şekilde. Yani e, sizin uzmanların, bu konudaki uzmanların e, yazdığı, e, tebliğ, tebliğ ettiği bilgiler bunlar. Siz de bize ama bizim anladığımız anlamda biraz e, şey yapalım. Şimdi milletin e, algısı şu. bir Temmuz'dan itibaren üretilen ekmekler e, un değiştiği için daha siyah ekmek olacak, daha tam buğday ekmek olacak gibi bizlerde algı var. Böyle mi olacak yoksa buna e, bunu nasıl izah edebiliyorsunuz?
Şimdi e, o şekilde değil. Şimdi tam buğday unu ayrı, kepekli ekmek unları ayrı, bir de yeni tebliğ unları ayrı. Şimdi eskiden ekmeğin içini kestiğiniz zaman biraz daha beyaz e, bir görüntüsü vardı. Şimdi yeni tebliğe girdiğimiz zaman, ekmeğin içini kestiğiniz zaman, baktığınız zaman o beyazlıklar artık biraz daha sarımtırak bir renge doğru kayacak. E, içerisinde e, bir miktar, çok az bir miktarda e, kepek parçacıkları görülebilir ama diğeriyle şimdikinin arasında çok az bir farklar olacaktır. İnsanların beklediği gibi böyle bir esmer bir e, iç yapı, esmer bir e, görüntü olmayacaktır.
Evet.
Çok az bir farklar olacaktır.
Evet. Peki şimdi bu unlar e, fabrikalarda mutlaka üretilmeye başlandı. Fakat e, fırınlarımız hemen buna geçebilecek mi diye bir soru soracaktım. Buraya geldiğimizde bir e, tekrar yeni bir e, bilgi geldiğini ifade ettiniz.
Evet.
E, fırınlarda nasıl olacak?
Şimdi fırınlar, e, un fabrikaları bu tebliğe bir Temmuz'dan itibaren uymak zorundalar. E, fırıncılarımız ise e, bu tebliğe geçiş için devletimizin vermiş olduğu bir süre var. Bunlara da bir Ağustos'a kadar geçmek zorundalar. E, fırınların da kendilerine göre bir adaptasyon süreleri var. Çünkü elinde eskiden kalmış olan unları vardır. İster istemez onlar da tüketeceklerdir. Ama bir Ağustos'tan itibaren de fırıncılarımız da bu tebliğe uygun olaraktan ekmek yapacaklardır.
Evet. Peki e, fabrikalarda, un fabrikalarında artık e, belli bir süreden beri bu şekilde yeni tebliğe göre bildi, anlayabildiğimiz kadarıyla üretilmesi gerekiyor, öyle değil mi?
E, doğru, fabrikalar bir ön hazırlık dönemi geçirdiler. Ama bir Temmuz'dan itibaren bütün fabrikacılar da e, bu unları üreterekten piyasaya sevk etmek zorundalar.
Evet. Evet.
Ve buna göre de e, devam edecekler. Ama ondan öncesi bir ön hazırlık dönemleri oldu.
Evet.
Daha önce sıfır altmış beş küllü bir unlar yapıldı. Şimdi ise sıfır yetmiş sıfır seksen arasında böyle bir küllü unlar yapılaraktan piyasaya arz edilecek.
Evet. Bu e, her şeyi kapsadığı için de biraz daha o ekmeğin içinin e, renginin biraz daha siyaha doğru gittiğini.
Renk, rengi siyah demeyelim de sarıya doğru kaydı diyelim. Çünkü siyaha kayması demek e, daha çok, daha yüksek randımanlı bir un demektir. Bir örneğin bir tam buğday unun ekmeğin içi e, biraz daha siyahtır. E, biraz daha siyah da demeyelim de kahverengi şeklinde bir görüntüsü vardır. Ama yeni yönetmelikteki e, un tebliğinde o kadar değildir.
Evet. Peki şimdi insanlar e, mesela halk arasında şöyle bir şey, işte beyaz un. Üç beyazdan uzak dur işte. Hani derler ya, oradan unun beyaz olduğunu zaten hepimiz e, algılıyoruz ama artık eskide mi kalacak? Yani beyaz, bembeyaz bir un olmayacak anlamı da çıkarabiliyoruz mu biz burada?
Hayır. Şimdi e, değişik özel ekmekler var. E, mesela bir tost ekmeği, sandviç ekmeği, hamburger ekmeği, pide olsun, Ramazan pidesi olsun, ne bileyim bunun yanında e, bazlamadır, yufkadır, baklavadır, börektir, pastadır. Bunlar yine özel amaçlı unlar sınıfına girdiği için bunlardaki randıman miktarları ve küllerini biz kendimiz tayin ederekten, etiketlerini bildirerekten yayınlıyoruz. Bunlar yine bildiğimiz gibi eski beyaz ekmek statüsünde olacaktır. Sadece normal ekmek olaraktan dediğimiz unların yapısı değişmiştir.
Ekmeklik unda bu gelen tamamen ekmeklik una geliyor.
Tamamen ekmek unda.
Yani e, o piyasadaki o tabir ettiğin işte pastanelerdir, diğer yerlerin talebiyle ilgili üretime devam edeceksin.
Aynen, onlar da üretime devam edeceğiz. Bugün bir pastanelerdeki e, pastalık un olsun, ne bileyim e, çeşitli unlar olsun, e, bir kuru pastadır, yaş pastadır, kurabiyedir. Bunlar yine eski yönetmelikteki unlarımızda yine beyaz un olaraktan devam edilecektir.
Evet. Ama ama ekmeklik e, un, buğday unundaki e, yeni tebliğe göre bir Ağustos'tan itibaren ekmeklerimiz bu şekilde çıkacak.
Bunlar bu şekilde devam edilecek. Tabii, evet, bir Ağustos'tan itibaren aslında bugünden itibaren geçerli ama fırıncılarımızla bir uyum e, süreleri olduğu için onlar da bir Ağustos'a kadar bir süreleri vardır. bir Ağustos'tan itibaren onlar da geçeceklerdir. Ama yönetmelik bugünden itibaren devreye girmiştir.
Yani bir fırına gittiğimizde aa siz geçmemişsiniz dediğinde e, tebliğ edildi. Ama bak siz geçmemişsiniz dediğinde adamın e, yani bir ay müddeti olduğunu da bilmemiz lazım. Buradan biz de onu vatandaşlara duyuralım.
Doğru, yani onların da bir aylık bir süreleri var. Şu anda gelen e, yeni şeyde haberlerde, haberlerde demeyeyim de yeni yönetmelikte bir ay içerisinde de fırıncı arkadaşlarımız da buna uyacaklar. Ama bugünden itibaren de geçme, yani geçebilirler. Herhangi bir sıkıntı da olmaz.
Evet. Şimdi biz e, eskiden e, bizim çocukluğumuzda işte e, daha çok kırk sene önce, kırk beş sene önce bu köy değirmenlerini hepimiz e, bizler gördük, gittik gördük. Oradaki e, öğütülen unla tam buğday unu dediğimizde birbirine örtüşen un mu bu? Yoksa onunla onun arasında yine bir fark var mı?
Şimdi tam buğday unu dediğimiz içerisinde herhangi bir kepeği alınmamış yüzde yüz buğdayın öğütülmüş halidir.
Evet.
Şimdi bunu bir kısmı taş değirmenlerde, bir kısmı da yeni bir takım e, teknolojik gelişmeler oldu. Yeni değirmenlerde bunları öğütmemiz mümkün. Tam buğday unu dediğimiz zaman unun içerisinde herhangi hiçbir şeyini almıyoruz. Bu kırk sene önceki taş değirmenlerdeki öğütülen unların aynısıdır.
Tam buğday dediğimiz.
Tam buğday dediğimiz. Buğday daha önceden temizlenir. İçerisindeki bir takım e, işte taştır, topraktır, ne bileyim kırık tanedir, samandır, saptır, bu türler alınır.
E, ve bunlar öğütülerekten piyasaya arz edilir. Ama e, içerisinden herhangi hiçbir şey alınmaz. Tamamen besin ögeleriyle beraber hepsi içerisindedir. Ve bunlar e, e, gerçekten de e, şeydir yani e, tam bizim kırk sene önceki tabir ettiğimiz
O zaman biz tam buğday dediğimizde o kırk sene önce geleneksel olarak öğütülen unlardan yapılmış bir ekmeği yiyormuş gibi rahatlıkla yiyebileceğiz. Yani tam buğday dediğimiz bu.
tam buğday dediğimiz ve bunu da gönül rahatlığı yiyebiliriz yani.
Evet. Yani artık fabrikalar, büyük fabrikalarda bir teknoloji geliştirerek aynı yöntemi uyguluyorlar, o mu?
Aynı yöntemi uyguluyorlar ve her geçen günde artacaktır bu. E, de devam edecektir yani.
Evet.
Ve şu anda fabrikaların çoğunda da bu sistem vardır. Ve bu sisteme göre öğüterekten bunlar yapmaktadırlar.
Evet. Şimdi ben yine çok eskilerden hatırlarım. Ee, alınan fabrikalardan o çuvalla alınan unlar elenirdi. Kepeğe elenirdi. Şimdi tekrar kepeğe dönülüyor. E, o zaman şimdi e, demek ki o zamanlar kepekli ekmek işte siyah oluyor falan, ondan görüntüsünden mi bilmiyorum. Eleme, e, eleniyordu da ben hatırlıyorum çocukluğumda. E, şimdi o e, elenmeden de tam kepeğiyle birlikte yapılan tam buğday unu.
Doğrudur. Elenmeden kepeğiyle beraber her şeyle içerisinde tam buğdaydır.
Evet. Evet.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. E, gerçek tam buğday dediğimiz sistem içerisinde irmiği de içeren, e, ununu da içeren, kepeğini de içerendir. Şimdi bazı yerlerde ise unla beraber kepeği karıştırıp tam buğday diye de satılanlar var. E, bunlar gerçek tam buğday içermez. Tam buğday dediğiniz zaman içerisinde değişik granülasyonlarda partikül iriliğinde ürünler vardır. Gerçek tam buğdaylar budur.
Evet. Peki yapılan araştırmalarda hakikaten o buğdayın, e, o bir buğday tanesinin etrafındakilerle birlikte, her şeyle birlikte e, öğütülmesinden oluşan unda herhangi bir e, handikap e, buluyorlar mı? Yoksa hakikaten bu mudur diyorlar kullanımında?
E, gerçekten odur yani.
Odur değil mi?
Evet.
Evet.
Odur.
Peki bunun dışında nasıl, hangi un çeşitleri var?
Bunun dışında şimdi e, tam buğday unu, işte e, şey var, e, kepek ekmeği unları var, diğer tahıl unları var. E, yine özel amaçlı dediğimiz unlar biraz önce saydım, işte baklavalık, böreklik, pastalık, bunlar özel amaçlı un sınıfında. Orada çok çeşitli unlarımız var. E, bunun haricinde de başka da şu an için işte çavdar unları var, çavdar ekmeği unları var. E, bunlar da yine aynı şekilde e, yüzde yüz çavdar diyeyim ben daha doğrusu, içerisinde kepeğe ayrışmamış şekliyle de çavdar unları var. Bunları da E, fırıncı arkadaşlarımız diğer beyaz unlarla beraber bir miktar kataraktan e, ekmeklerini yapacaklar.
Peki e, buğday yetiştiği yöreye göre, özelliklerine göre e, gıdası, işte ne bileyim içindeki o bize yararlı e, bölümleri, proteinleri falan fark ediyor mu?
Fark eder. Fark eder. Yani e, buğdayın yetiştiği yere göre işte e, protein miktarları e, artar. İçerisindeki nişasta miktarları değişir. Ne kadar yüksek protein ihtiva ederse beslenme açısından da o kadar iyidir.
Evet. Evet Mehmet Bey, şimdi e, az önceki e, konuştuğumuz konudan e, hani bölge fark eder dediniz, toprağı fark eder, her şeyi fark eder, iklimi fark eder dediniz de kaliteli buğday yetiştirmek, kaliteli un, kaliteli ekmek demek değil midir? Bu, bu, bu silsileyi takip etmez mi bu?
Evet. Doğru söylüyorsunuz. Yani kaliteli bir ekmek yapabilmemiz için kaliteli bir buğday üretmemiz gerekiyor.
Evet. Evet.
Daha doğrusu kaliteli bir buğdayın üretilmesi gerekiyor. İşte e, burada bölgeler, bölgesel olaraktan farklılıklar e, ön planda. E, ne bileyim bir İç Anadolu bölgesinin üretilen buğday kalitesiyle kendi bölgemizdeki yetiştirilen buğday kalitesi, Trakya'daki yetiştirilen buğday kalitesi her birleri farklılık farklılık arz ederler.
Evet.
Şimdi yeni yönetmeliğe geçtiğimiz zaman daha kaliteli bir buğday ihtiyaçları ister istemez doğacaktır. Çünkü e, randımanın artması, külün artması bizim e, kafamızdaki o güzel ekmekleri yapabilmemiz açısından daha e, yüksek proteinli ve daha protein kalitesi iyi olan buğdayları yetiştirip e, hasadını yapmamız gerekir. Yoksa aksi takdirde e, o istediğimiz güzel ekmekleri alabilmemiz için çok daha fazla miktarda ithal buğday e, ithal etmek zorunda kalacağız. Tabii bu konuda da bizim çiftçilerimiz de ister, ister istemez daha çok bilinçlenmek zorundalar. Daha iyi tohumluk e, buğdaylar bularaktan bunları ekmek zorundalar. Ve böylece e, ülke düzeyinde genel anlamda da daha yüksek proteinli bir mal üretimimiz üretilebilecek yani.
Üretilebiliyorsun. Peki tabii şimdi bizim çiftçilerimiz genellikle atadan ne gördüyse, babadan, dededen ne gördüyse onu yürütür. Ama son yıllarda artık e, Gıda ve Tarım e, İl Müdürlüğü'nün e, gerek oradaki teknik elemanları olsun, gerek e, çalışanları olsun, onlarla diyaloglar artık her geçen gün fazlalaşıyor. Hatta ayaklarına, çiftçilerin ayaklarına bile gönderiyorlar. Burada e, onlara düşen, anladığım kadarıyla onlarla dirsek temasını çok sıkı tutmaları lazım.
Doğru. E, dirsek temasını sık tutmaları lazım.
Evet.
Özellikle e, toprakların ihtiyacı olan mineral maddeler olsun, gübreleme olaylarını olsun çok iyi bir şekilde takip etmeleri lazım. Ve bunları düzenli bir şekilde kullanmaları lazım. Ayrıca Her ne kadar bütün her şeyi yapsanız da dahi, işçiliği yaptığınız takdirde dahi neticesinde hava koşulları çok etken.
Evet.
Yani bir hasat döneminde yağmurun yağması hem e, ürün kalitesini hem de protein kalitesini bozmakta. Tabi bunlar bizim istemediğimiz şeyler. Ama ondan öncesine kadar bizim çiftçimiz gerekli olan bütün her şeylerini tam dört dörtlük yaptığı zaman artık ondan sonraki tamamen takdire kalmış bir şey. Ee,
Yani fırından aldığımız ekmeğin e, bizim için çok çok yararlı, çok kaliteli olması ta ekilen buğdayın toprağından, ikliminden bile başlıyor yani.
e, topraktan başlar.
Evet.
Evet, yani e, toprağından, ikliminden, çeşitli e, tohum çeşitliliğinden hepsinden başlar.
Evet.
Yani iyi bir e, tohum, iyi bir e, iyi bir analiz edilmiş toprak diyeyim, iyi bir gübreleme ve zamanında yağmurların yağması, yeteri kadar buğdayın e, soğuk kışlığını geçirmesi, bu tabi ürün kalitesi üzerinde büyük etken eden faktörlerden e, faktörlerdir.
Evet. Evet. Bir de çevre faktör, çevre baskısı, işte vatandaşların artık duyarlılığının artması, e, Gıda Tarım Hayvan Gıda Tarım Bakanlığı'nın da bu işe çok önem verdiğini görüyoruz ve e, anladığımız kadarıyla bu işi, yani un üreten fabrikalar falan o kadar çok e, denetleniyor bildiğim kadarıyla. E, nasıl nasıl oluyor? Mesela on, ondan bir örnek verebilir misiniz?
Yani şimdi e, fabrikaların teknolojik ekipman düzeyi e, yeterli bir olması, yeni yönetmeliğin e, daha sağlıklı bir e, üretim yapmaları açısından mutlaka olmazsa olmazlarındandır.
Evet.
Yani şimdi fabrikalarda hijyen e, ön planda, eskisi gibi değil artık. Şu anda çok daha temiz fabrikalar kurmak zorundayız. Çok daha temiz şartlarda ürünlerimizi üretmek zorundayız. Ve bir de bakanlığın e, yayınlamış olduğu tebliğlere artık şu anda her fabrikacı uyabilmek için elinden gelen var gücüyle hem teknolojisini değiştirmekte yapmak zorunda, bazı yenilikleri yapmak zorunda. Aksi takdirde maalesef e, istediklerini alamayabilirler yani.
Bu yenilikler de tabii vatandaşın gönül rahatlığı içerisinde o ekmeği tüketmesi ne e, sağlıyor ve e, insanlar da rahat rahat yesinler diyorsunuz.
Tabii. Evet. Rahat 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 yesinler tabii. Yani artık eskisi gibi değil şu anda.
Yani bundan yirmi beş otuz sene önce, kırk sene önce e, önüne gelen mesela herhalde bir fırın açıyordu, bir fabrika açıyor. Şimdi öyle şeyler yok artık bildiğimiz kadarıyla.
Yok artık. Yok artık. Şu anda daha teknolojik makineler var, daha modern tesisler var. Ee, ve böyle olmak zorunda artık. Yani bu sistem bunu gerektiriyor. Ve yapmadığınız takdirde de e, işiniz zorlaşıyor.
Mesela insanların sağlığını bozucu e, bir takım faktörler sayılırken Şu son e, alınan kararlardan sonra herhalde ekmeği onların arasında, yani ondan dolayı, şeyden dolayı e, arka sıralara atmak gerekir gibi geliyor bana. Sizin anlattıklarınızdan sonra onu anlıyorum ben.
Yok, ekmeği hiçbir zaman arka sıralara atmayacağız.
Hayır hayır, yani olumsuz anlamda, insanların sağlığını olumsuz anlamda, işte beyaz ekmek yemeyin falan diyorlardı eskiden.
Evet.
Un yemeyin, unlu yemeyin. Şimdi bu e, yapılan çalışmalardan sonra sağlık açısından e, daha güvenli ortamlara girdik gibi geliyor bana. Ne diyorsunuz?
E, doğru söylüyorsunuz. Yani ekmek her zaman bizim besin ögelerimizin e, başındadır ve sağlıklı ekmek e, üretmek her zaman için e, önde gelen koşullardan birisidir diyorum.
Başında.
Yani ne kadar sağlıklı ekmek üretirsek biz de o kadar sağlıklı bir şekilde besleniriz. E, ya be, ekmeği hiçbir zaman için ikinci planda e, tutamayız. E, asla da tutmamamız gerekir ve mutlaka olmazsa olmazlarımızdan birisidir.
Evet. Ben hani sağlığımızı olumsuz etkileyen beslenme e, sıralamasında arka sıralara da olması gerekir ekmek anlamında dedim ondan. Özellikle şu tam buğday ekmeklerden sonra, siyah unlardan sonra.
Yani e, öyle bir şey yok. Tam buğday unu da olsun, e, şeyde olsun, beyaz ekmekte olsun. Yani beyaz ekmek dediğimiz o kafalardaki bembeyaz bir ekmek değil.
Evet.
İçerisinde şimdi yeni yönetmeliğe göre yapmış olduğumuz ekmekler gerçekten sağlık açısından, beslenme açısından hiçbir sıkıntısı olmayan ekmeklerdir. Gönül rahatlığıyla da yiyebiliriz yani.
Evet. Evet. Bu sektör anladığımız kadarıyla hem bakanlık bazında hem kendi çapında bazında son derece kontrollü, teknolojik bir şekilde üretimler yapıyor.
Evet.
Ben sizin anlattıklarınızdan bunu anlıyorum.
Doğrudur.
Peki. Size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi sonunda özetlersek bir Temmuz'dan itibaren artık yeni buğday unu tebliği yürürlükte olacak.
Yürürlüğe girmiştir.
Buna göre üretimler yapılacak ama fırınlarda daha bir ay bir opsiyon tanınmış.
Evet. Fırınlar, fırınların bir daha bir e, ek süreleri vardır. Fırıncı arkadaşlarımız da bir ay süre içerisinde de buna geçeceklerdir.
Peki. Tekrar teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.